sakin ol. Kulpa <laughs> pendejo. Hey, uh, duş alma şansın var mı? Hayati. İşte sonra la reserva que encontraron en la celda de Molina. Günaydın beyler. Yoksa akşam mı oldu? Pek anlaşılmıyor da. Hey sersem. Yukarı çık hadi. Esos dos tienen todas las manos. Yanımda bir mahkum var. Hadi kapıyı aç. Una semana. ¡Ven y guérmelo, Ah, ¡Ven, <benim de. gülüyor> amigo! ¡Hey, gringo! ¡Dilo lo que hiciste a Gustavo! Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo. ¡Te hey, lo cuando regreses! ¡Déjanoslo a nosotros! ¡Nos encargamos Çekil, de él! ¡Chiqui! ¡Chile! ¡Chiquilin, cercemler! ¡Ey, ey! ¡Tranquilízate! ¡Ayranların var gibi görün! Evet, bana bayılıyorlar. Hadi kapıyı aç. A onde lo llevas? <laughs> Bu bir sürpriz. <laughs> Diviértete. Ben de biraz İspanyolca konuşurum. <laughs> Bekle, e, bek, bek, bek. Ne dedim? Çok yakında öğreneceksin. Te <laughs> lo advertí. Te lo escuchaste. Está mirando. Ay. Chiquil. Bunu ben hallederim. Bien. Beni nereye götürüyorsun ki? Görüyorsun. Hayır hayır. Oradan değil. Önce Önden buyur. Evet gayet profesyonelce. Hey burası pek müdürün odasına benzemiyor ama. Sola dön. Tamam dönüyorum. Burada. Buradan mı? İşte geldik. Pekala. Tamam, şunu artık çıkartmayacak mısın? Ben de pay istiyorum. Pay mı? Orada neyi bulmayı umuyorsan, ondan pay istiyorum. Hadi ama Vargas, anlaşmamız sadece bizi buraya getirip götürmendi. Sadece mi? Siz gringolar için kellemi ortaya koydunuz. Doğru koydun. ama Reif sana bu iş için bir sürü para ödüyor. Zeynep. Ama bu kadar yeterli değil. Sana onu açmama söylendi. Evet. Kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da. Ama durum bu. Ama elindekine dikkat et. O şey 300 yaşında. Kaptan Henry Avery'nin mürettebatının bir üyesiydim. Kim olduğunu biliyor musun? Evet, bir korsandı. Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip yakalanmayan korsan. Bu adamı araştırdım, en Şimdi az lütfen... 400 milyon dolar değerinde altın ve mücevher. Hepsi tek bir gemide. Ee, Gunsway. Evet. evet, hikayeden haberim var. Sadere gelir misin? Aha, aha. İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum. Aa, işte. umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup... ...bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin. Ne? Ne istiyorsun? Cennetin zenginliklerini tabii. Ah, tanrım, o bir benzetme. Hayır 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 hayır. Siz bir benzetme yüzünden bu cehenneme girmek için bu kadar para ödemezsiniz. Pay istiyorum. Pekala, ne diyeceğim bakın. Oraya çıkıp hücreyi aramama izin ver. 300 yıl sonra hala orada bir şeyler varsa, bu konuyu Reif ile konuşursun. Hadi şunu artık. Mektup. Por favor. Oraya nasıl çıkacaksın? Tırmanarak. O kadar pay muhabbetinden sonra sen tırmanacaksan engel olmayayım. Bu oyununu kırma yeter. Evet. Amacım o zaten. E, i̇stediğimi getirdin mi? Evet. Oraya sakladım. Tezgahın altında. Kutuların orada <laughs> duruyor. İşte böyle çok kolay bir iş. Bingo. Şimdi iş başındayız. Tamam bu işimi görür gibi. İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım? Hadi bakalım. Sanırım aşağı doğru kayarak o direğe hamat atabilirim. <laughs> Bakalım sen buna ne diyecek. Daima hatırla. Tamam. En yüksek hücreyi bulmalıyım. Evet. Burada onlarca korsanın idamı beklediğine inanmak oldukça güç. Nereye gitmeli? Pekala, yalan yok. <laughs> Bu gerçekten harika. Neler kaçıyor böyle? İşte burası, börsün hücresi. Hücre daha çok suit gibi. Tamam. Nereden başlasak? Güneş ve ay. Altın ve gümüşün simya simgeleri var. Bekle. Mektupta böyle bir şey görmüştüm. Ha. Ee, simgenin bir kısmı. İşte diğer yarısı. Pekala. İşte şimdi oldu. Tamam bunlar burç simgeleri. Bu yay burcu. Bu da akrep burcu. 10 ve 2. X ve 2 çubuk. <laughs> Digna faktis ekipimos. Sanırım buldum. Öyle gel. Ha. Geri dönme zamanı. adıma dikkat etmeliyim. <laughs> Ve iniyoruz. Hmm. Sırf. <laughs> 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 Görelim. Ay omzum gitti. İşte Vargas. Ben de pay isterim. Ha. Ben de olurum. Görürsün payını şimdi. Hı. Hayır, hayır, hayır! <laughs> oh. Başardım. <laughs> i̇şte şimdi oldu. <laughs> Başardın. Ne buldun peki? Drake. Ne oldu? Mekan tertemizdi. Bir yerlerde gizli bir ipucu falan varsa da ben bulamadım. Emin misin? Doğru yere baktın değil Belki mi? Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır. Bilemiyorum. Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi. Olabilir. Bir sürü eski dosya var çünkü. Tamam harika harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de senle konuşayım. Evil konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki. Tamam. Ben gidip dosyalara bakayım. Tamam. Arkanı dön. Evet, tamam. Peki Onunla konuşmayı bitirdiğinde gel beni bul. Ringo, eğer seni bir daha dövüşürken yakalarsam, bir hafta hücreden çıkamazsın! Oyunculuğun fena değilmiş Vargas. Neredeyse benim kadar iyisin. Te puedo decir, suerte de principiante, ¿verdad? Hijo de puta. Lo siento chicos. Tengo que armar. Claro, te vas cuando estás ganando. Para ti. <laughs> <laughs> Güzel benzetmişler seni. İyi misin? Eh, ofiste normal bir gün işte. Hadi. Hey, dur dur dur. Beni işin dışında tutmayacaksın değil mi? Sen haklıydın. <laughs> Hayır biz haklıydık. Şimdi sadece Reif'i ah, bulmamız. Reif. Lütfen başlama lütfen. Ya, hadi ama dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu züppe başarıya konmaya çalışıyor. Burası için ne kadar uğraştık? Hı? Bazı ipuçları yakaladık. Hayır yakalamadık. Bir tane bile ipucu yok. Şunu kabul et. Reif yoksa Vargas da yok. İçeri girmiyor Ha Vargas demişken bir sorunumuz var. Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni? Evet evet girdim. Hı. Ama mektup okuduktan sonra. Hmm. Hmm. Olayın ne kadarını biliyor? İşten pay isteyecek kadar. Ah siktir. Reif bunu başkaları da duyacak tamam. olursa. Tamam Vargas konusunu halledeceğim merak etme. Şu an bence daha önemli konulara odaklanalım. Pekala. Kendimize daha sakin bir yer bulalım. Hadi. Tamam. Pekala etraf temiz. Tamam evet göster bakalım. anasını. Hey. Alabilir miyim? Dikkatli olalım, tamam mı? Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış. Güzel bir işçilik. İçi boş bunun. <laughs> Everin adamlarından biri neden ucuz bir haçı saklama zahmetine girmiş ki? Ama bu bir haç değil. Teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir değil mi? ama bu İsa değil. Ha? Evet haklısın. İğneli taş takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki? Attaki yazı yok. Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini... Yaptıklarımızın ödüllerini er ya da geç evet. alırız. Bak sen. Katolik yetimhanede büyümenin faydaları işte. <laughs> bu Aziz Dismas. Evet. Tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne? Beyler, pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba? <laughs> tamam, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti. Diğeri ise, yani bu adam, bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağır kabul etti. Ve İsa da onu cennete götürdü. Tövbekar hırsız. evet. <laughs> ne oldu? Bir şey buldun bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da. Bir dakika, Avery en son İskoçya'da görülmüş. Bu bir rastlantı olamaz değil mi? Doğru. <laughs> İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. <laughs> Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi? Aa, bu kadar çok arkadaşı olduğunu Te dije que no habíamos terminado. Mira, yo no sé qué es esto. Muy tarde para hablar. Aquí no sales. Hey, Tú no te metas. ¿Qué Buenas noches. Buenos entero.

Bana basta de hablar. Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı? He? Sıraya girin! ¿Qué es esto? Bana ver. Kaçak mal mı sokuyorsun? <laughs> Sus ulan! <laughs> Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine! Bu gringoyu ofisime getirin. Yürü. Siz çıkın. Çıkın dedim. Kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik oradan. Hala ölebilirsiniz. Vargas, ciddi misin? Ah, hiçbir şey bulamadım. Başka bir kulede olmalı. <laughs> bu ne? Ne diye bilirim ben koyu bir katoliyim. Üzerimde hep açlışırım. <laughs> çok komik. Hey, bak bu değersiz değil mi? Salam mı benziyorum ben? Tamam, yeni anlaşmamı istiyorsun olur ama Haydut gibi davranmayı bırak. ...silahı yerine koy. Hmm. Sağ ol. Sana şey verelim ha. ...yüzde on. <laughs> Hayır yarısı. İşin çoğunu biz yapıyoruz, yirmi. Ve biz olmadan asla bulamazdın. Yirmi hmm. beş diyelim. Eşit olsun. 25. Sizce daha değil mi millet? Kabul edilebilir. Tamam olur. 400 milyon güzelce dörde bölünüyor. Galiba anlaştık ha? Evet Reif anlaştık. Pekala. Bir daha bana kazık atarsan. Ah! <laughs> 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 İşte bu kadar. Rayf aklını mı kaçırdın sen? Öğrenmek ister misin? Sabr. Beyler şimdi ne yapıyoruz? Plana bağlı kalacağız. Bu planı daha iyi miydi? Beni izleyin. Hadi, hadi. Rayf nereye gidiyoruz? Deniz feneri. Vargazcının fenerde olduğunu söyledi. İyi de nereden? Bilmiyorum. Orasına dışarı çıkınca bakarız. Aa, pencere. Neyse bir el atsana. Çabuk kal! Oh, Aç yürü. Hadi, hadi! Sip, bir çıkmaz daha! Yandın çıkışıyor Hadi sen! Hazır mısın? Hadi! Ah. ah! E e oh, oh. Git <laughs> <laughs> ye ona güveniyorsun sanıyordum. Evet. Öyle sayılırız. S olmadan ayrılacak, değil mi? Çabuk, çabuk Stark. Hayır, hadi, önden. Haydi, hadi. Kimisiz? İnteriniz yok. Evet, <laughs> ah, <neredeler? gülüyor> işte, e evet gözün şey göre gitmemizi istemiyorlar. Allah, amigo! Hey, seni görmek güzel. Ben iyiyim senin. İşte tenis feneri. İşte. Hadi! Ve <laughs> açık şube! Seni çekerim. <laughs> Yakalı. <Hadi. Gülüyor> sam, hayır, hayır sakın bırakma. Dayan hadi. <laughs> sam, diğer konu ver bana. Hadi bu sam. Dayan. gitmemiz gerek. Hayır. Hala orada. Hayır. O öldü. Hadi tekne duvarın hemen arkasında. Hayır. Hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam. Ney? Kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl. Hayır. Ne? Şeyfim bilir. Sen. Ah tanrım hayır. Hayır. Siktir. Sen. Geldim geldim dur oğlum.